Bir büyü vardır, kişiye yapılmıştır, kişi üzerinden halledilmesi gerekiyordur. Bir büyü vardır, kapı açıktır, kapı kapatılması gerekiyordur. Buraya dikkat. Burası çok önemli. Yıldızı düşükse bir insanın, eğer o insana büyü ve musallatı da olsa direkt o kişiye önce rukiye yapmayacaksın. Çünkü o kişinin kapısı açık olduğu için, yani şöyle örnek vereyim sana. Ya hocam ben gidiyorum sürekli hocalara rukiye iletiyorum, okuyorum, büyü var diyorlar, çözen yok. Anlasana. Bir kapın açık, önce bu kapı kapatılması lazım. Şimdi bu ofisin kapısının olmadığını düşün.
Hı hı.
Buraya hırsız girdiğini düşün. Biz de polisi aradık, burada her şeyi çalmışlar dedi.
Kapın yok.
Tamam mı? Örnek. Polis bana der ki, kardeşim burada kapısı yok.
Aynen öyle.
Bir de şöyle bir örnek vereyim. İnsan şunu bilsin. Bunu daha bir spesifik bir örnek vereyim. Şimdi bu odaya su bastığını düşün. Sabah bir geldik buraya su basmış. İlk işimiz ne olur?
Yani suyu boşaltmak, boşaltmaya çalışmak.
İşte bu, bunu yaparsan sürekli hoca hoca gezersin. Önce o su nerede aktı deliği bulmak lazım.
<laughs> Boşaltmadan nasıl gel bulacaksın orayı?
Suyun nerede aktığını bulman lazım. Ben o suyu boşaltsam bile eğer o deliği kapatmıyorsam yarın gel evet yarın geldiğimde ben bugün bu ofisi su bastı.
Ha, aktığı, aktığı deliği önce kapatacaksın. Ha, hala akıyorsa okey, tamam. Tamam.
Ben burayı temizledim, suyu aktardım. Yarın geldiğimde o deliği bulmaz, kapatmazsam o su yine sızmaya devam edecek.
Tabii.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Yıldızı düşük insan da böyle demektir.
Evet.
Yıldızı düşük olan insan zaten o insan büyünün ve büyücünün peşinde koşmaması lazım.
Hı hı.
Yıldızı düşük olan insanın büyücünün ve büyünün peşinde koşması saçmadır. Sen zaten çekiyorsun. Senin çektiğin için o çeken alanında auranı güçlendirmen lazım. Kalbinin nazarını kuvvetlendirmen lazım. Yıldızı düşük olan bir insan bende büyü var deyip gidip kendi üzerinde büyüsünü ya da musallatını çözdürmesin. Kapıyı kapatsın.